Ne Ramazan dinlediler ne bayram. İşgalci İsrail Ramazan bayramının ilk anlarında yine Gazze'ye ölüm yağdırdı. Ondan fazla Filistinliyi şehit ettiler. Katil İsrail'in hedefinde Nuseyrat mülteci kampı vardı. Savaş uçakları evleri hedef aldı. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu en az on dört Filistinli şehit oldu. Çok sayıda kişi de yaralandı. Evler yerle bir oldu. İsrail ateşkes çağrılarına rağmen durmadı. Müslümanların dini hassasiyetlerini göz ardı ettiler. Ramazan ayı boyunca Filistinlileri katlettiler. Sadece bir ayda iki bin üç yüzden fazla Filistinli şehit oldu. Katil İsrail Gazze'yi yerle bir etmekte kararlı. Kara operasyonu düzenlenmeyen tek bölge Refah kaldı. bir buçuk milyondan fazla Filistinli buraya sığınmış durumda. Olası bir operasyon Gazze'lilerin dünya ile olan bağlantısını tamamen koparabilir. Başbakan Netanyahu ise uluslararası topluma adeta meydan okuyor.
וכולם במזרח התיכון וגם מעבר לו.
Refah'a operasyonumuzu kimse durduramaz dedi.
אנחנו נשלים את החיסול של גדודי החמאס, כולל ברפיח. אין שום כוח בעולם שיעצור אותנו. יש הרבה כוחות שמנסים לעשות זאת, אבל זה לא יעזור, משום שהאויב הזה, אחרי מה שהוא עשה, לא יעשה את זה יותר.
Netanyahu aslında bu sözleriyle A B D'yi hedef alıyor.
And we have to also bear in mind that Hamas does not represent all the Palestinian people.
A B D Başkanı Joe Biden, Netanyahu'nun Gazze politikasını sıkça eleştiriyor. Verdiği bir röportajda da yine buna dikkat çekti.
The Israelis to just call for a ceasefire, allow.
Netanyahu hata yapıyor dedi.
What I will tell you is I think what he's doing is a mistake. I don't agree with his approach. I think it's outrageous.
Biden, İsrail ateşkesi kabul etmesi için çağrı yaptığını söyledi. Gazze'ye yönelik insani yardımları engellemenin hiçbir mazereti olmadığını belirtti. Öte yandan Netanyahu, Refah için tarih belirlediklerini söylemişti. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail'in kendilerine bir tarih iletmediğini belirtti.
Conducts any further operations in Gaza uh, matters a great deal.
Blinken, İsrailli heyetle Refah görüşmeleri yapılmadan kente saldırı başlatılmasını beklemediklerini ifade etti.
And as we've said, Hamas has been almost erased from this, this story.
A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da Refah'a yönelik kapsamlı kara işgaline destek vermediklerinin altını çizdi.
Thank you, Karine, and thanks, everybody. Uh, some United States does not believe that a massive ground invasion of Rafah, where one point three or more million people are sheltering, having been pushed out of other parts of Gaza that are now destroyed, into the area where humanitarian assistance comes in. This is not the best way forward. There.
Bölgede insani kriz de derinleşiyor. Özellikle Gazze'nin kuzeyine karayoluyla yardımlar gitmiyor. Arife günü ise sevindirici gelişme yaşandı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait on yedi tır Gazze'nin kuzeyine ulaştırıldı. Bu karayoluyla ulaştırılan ilk yardım oldu.
Birleşmiş Milletler ise Gazze'ye giren tır sayısına bakılmaması gerektiğini söylüyor. Yardımların dağıtımı konusunda sıkıntılar giderilmedi. İsrail'in bu konuda da engellemelerini sürdürdüğü ifade edildi. İsrail bu nedenle Batı'nın da tepkisini çekiyor. Fransa Dışişleri Bakanı da bölgeye yüzlerce yardım tırının girmesi gerektiğini söyledi. Gazze'ye insani yardım ulaşması için İsrail'e baskı ve yaptırım uygulanabileceğini ifade etti.
Extrémistes doivent cesser.